Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Hadi siz de şimdi bir oyun oynayalım, tamam mı? Kim ister benimle oyun oynamayı? Asel ister misin? Tamam, sen istiyor musun benimle oyun oynamayı? Tamam, peki bu oyunun sonunda size de bir sürprizim olacak, biliyor musunuz? Ha? Sizce ne sürpriz olsun çocuklar? Ne sürpriz olsun? Abur cubur sürprizi mi olsun? Tamam, o zaman öyle olsun. Hadi anlaştık. Hadi şimdi ben sayıyorum. Siz de saklanıyorsunuz, tamam mı? İlk önce kimi ebelersem o kaybediyor. Öbürüsü kazanıyor. Tamam mı? Hadi bakalım. Gözlerimi kapatıyorum şimdi. Ama bu odanın içinde saklanın. Tamam mı? Olur mu? Tamam, hadi bakalım, gözlerimi kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Geliyorum bulmaya, geliyorum <laughs> bulmaya. Aa, çocuklar nereye gitti arkadaşlar? Gördünüz mü siz? Ah, aa, aa, burada bir minnak gördüm. Ebe, ebe, ebe. Seni ebeledim ki. Ebe, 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 seni ebeledim. <laughs> Sen kazanmadın. Aa, hadi Yiğit'i bulalım mı? Beraber bulalım. Hadi Yiğit neredeymiş? Aa, Yiğit de buradaymış. Yiğit'i de buldum. Yiğit'i de buldum. Hayır, o göstermedi. Ben kendim buldum. Seni ayağını gördüm. Hadi çık bakalım. Tamam, şimdi hadi sürprizleri vereyim size. Olur mu? Tamam, ama o zaman şöyle oynayalım. İlk önce seni gördüm ya ben Asel. O zaman sen şimdi gözlerini kapat. Hadi sen beni saklanayım da sen beni bul bakalım. Eğer beni bulursan o zaman ben sana sürpriz hediyemi vereceğim. Olur mu? Anlaştık mı? Hadi bakalım. Hadi kapat gözlerini. Hadi Yiğit sen de çık, beraber oynuyoruz. Şimdi beni bulun. Şimdi beni bulun. Bakın neredeyim. Hadi bakalım. Öyle değil. Gözünü nereye kapatacaksın? Gel gözünü şuraya kapat. Gel. Hadi gözünü buraya kapat. Hadi şöyle kapat gözünü. Ha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe geliyorum. Hadi aç bakalım. Aç gözlerini. Nerede ki? Nerede ki? Aa, buldu. Ebedi, ebedi şuraya ebele, ebele. Ebe, ebe, ebeledim, ebeledim, <laughs> ebeledim. Şimdi oyuncak bebeği bul. Nerede oyuncak bebek? Nerede oyuncak bebek? Hayır, tüyo vermek yok. Oyuncak bebek nerede?
Nerede? Nerede oyuncak bebek? Asel iyice bak bakalım nereye saklanmış. Minnacık bebiş. Oyuncak bebek bak bakalım nereye saklanmış. Nerede? Aa, beni buldunuz. Bütün sürpriz hediyelerimi aldınız. Tamam ama şimdi benim size bir sürprizim var. Tamam ağlama, hemen sürprizin geliyor. Hemen geliyor, tamam mı? Şimdi geliyor. Hadi bakalım size sürprizim. Bakın hadi aç bakalım biri kardeşine, tamam mı? Hadi Aselcik, hadi getir. Birini kardeşine getir bakalım. Hadi ver birini kardeşine ver. Hadi ver anneciğim. Evet. Hadi biri bana. Hii, biri de bana. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar sizlerle de böyle oyunlar oynayalım mı? Haydi oynayalım. Bay bay.